Keloğlan Masalları Tire Keloğlan Akıl Küpü Masalı. Keloğlan Masalları büyüktür büyüktür Keloğlan Akıl Küpü Masalı. Bir varmış bir yokmuş. Allah'ın kulu çokmuş, bir dağın başında. Bir ormanın yanı başında Keloğlan'ın yaşadığı köy varmış. Keloğlan bir tek anacı, anacığının da bir tek kel oğlu varmış. Dünyada başka kimseleri olmadığı için hep birbirlerine destek olurlar. Kuru ekmek yeseler kimselere belli etmezler. Padişahlara layık yemekler yedik diyerek kötü durumlarından kimseleri haberdar etmezlermiş. Keloğlan çok akıllıymış ancak akıllı olduğu kadar da tembelmiş. Anası hadi oğlum, bahçeden bir soğan al dese, 2 saat düşünür, 3 saat hesap yapar. O soğanı bahçeden ayağına nasıl getirtebilir, onu düşünürmüş. Sonunda bir yolunu bulurmuş ama annesi de bu arada çıldırır dururmuş. Günler böyle gelip geçerken, Keloğlan'ın anacığı bir gün hastalanmış. Bütün iş güç Keloğlan'a kalıvermiş. O tembel Keloğlan gitmiş, yerine aklı başında çalışkan bir Keloğlan gelivermiş. Anası yattığı yerden Keloğlan'a emirler yağdırıyor. Bizimki de oradan oraya koşuyormuş. Bu böyle günlerce sürmüş. Keloğlan sonunda yorgunluktan bir köşeye düşmüş. O sırada bir fare Keloğlan'ın yanına gelip, Tire Keloğlan keleş oğlan, her işe beleş oğlan, nasıl ama çalışmak zor geliyor değil mi? Demiş. Keloğlan gözünü aralamış, fareyi kovalamış. Fare tekrar gelmiş, bu sefer iyice yaklaşıp. Tire hey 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 hey, duydun mu prensesin başına gelenleri, her kim prensesi iyileştirse kral onu kızıyla evlendirecekmiş, demiş. Sonra bir çırpıda anlatmış, güzeller güzeli prenses aylardır ağlayıp duruyormuş ve onu kimseler susturamıyormuş. Kızımı güldüren her kim olursa onu prens yapacağım demiş kral. Keloğlan bunu duyduktan sonra, tırnak bu iş böyle olmayacak. Başka şeyler yapmak lazım tırnak diye hoplayıp zıplamaya başlamış. Öyle hoplayıp zıplayarak evlerinin yakınındaki dağın eteklerine kadar gelmiş. Dağın eteklerinde açan çiçekleri toplamış. Bu çiçeklerin özelliği insanları kıkır kıkır güldürebilmesiymiş. Anasından öğrendiği kadarıyla hepsini bir araya getirirse prensesi güldürebileceğini biliyormuş. Bütün gün topladığı çiçekleri bazı karışımlarla suladıktan sonra çiçekleri alıp sarayın yolunu tutmuş. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Sarayın kapısına geldiğinde iki takla atıp sırada bekleyenlerin yanında sıraya geçmiş. Akşama doğru ona sıra geldiğinde neredeyse yorgunluktan uyuyacak hale gelmiş. Onu içeri almışlar, Keloğlan elindeki kağıdın içinde sakladığı çiçekleri prensese uzatmış. Prenses çiçekleri eline alır almaz kıkır kıkır gülmeye başlamış, öyle çok gülüyormuş ki. Kral, kraliçe ve beraberindeki herkes prensesle gülmeye başlamış. Prenses mutluluktan uçuyor gibiymiş. Keloğlan o gün kurulan düğünle prensesle evlenmiş. Anasını hasta yatağından aldırmış ve saraya getirmiş. Anası da Keloğlu'nun kel kafasına kocaman bir öpücük kondurmuş.